Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Ben Hasan.
Ben o kadar.
Gördüğünüz gibi önümüzde tuğlalar, ellerimizde...
Bir selam versek mi öyle şey?
Os. Ben böyle vereceğim silahımı.
Öyle bak, tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz önümüzde tuğlalar, ellerimizde bandajlar. Ne yapmaya çalışacağımız çok açık, çok net.
Evet.
Ne yapacağız?
Çok. Ee, biz bugün tekvandocu gibi e, tuğla kırmaya çalışacağız elimizle. Valla
Hayır hayır, biz bugün tuğla kıramayacağız. Biz bunu izlemenizi istiyoruz.
el... <laughs>
<laughs>
Kıramayacağız. Mevzumuz bu.
Belki de kırabiliriz, bilmiyorum. Ben açıkçası kendime hiç ümitli değilim. Cem'den ümitliyim. Okaner'den ümitli gibiyim. Hasan'dan ümitli değilim. Kusura bakma.
Biraz zor ama ben bir iki böyle şöyle hani
Ben de değilim kendim.
Evet.
böyle ölçtüm yani, baktım tarttım onun ee, kuvvetine.
Sence ne diyorsun?
Hani yani biraz zor gibi ama deneyeceğiz bakalım.
Alır mısın sence?
Ben aklını alırım onun.
İstersen bir de yemeğine iddia girelim. Hazır bunu taşlandıralım mı senle? Yemeğe iddia girelim istiyorsan sen.
Vay, ciddi ciddi girelim diyorsun ha.
Girelim abi.
Girelim.
Senin için yani. Ben kendim için, senin için.
Tamam. Bir balık sofrasına girelim o zaman.
Eyvallah, tamam.
Tamam, anlaştık.
Sıra şöyle, ben başlıyorum. Hasan devam ediyor. Okaner en son Cem.
Tamam.
Tamam. Hadi o zaman.
Hadi bakalım.
Ben Sakaro Melihaki. Biraz korkuyorum lan. Tamam, biraz daha, bir kere daha deneyeceğim. <laughs> Sıradaki.
Oh. Oh. Neyse ki tek parça. Sıradaki diyorum ben de.
Oh. Ama yani yok ya, akıl kârı bir şey değil bu. Aşırı sert bir şey. İnşallah eli kırmayız yani. Oha, kırdım resmen.
Bravo.
İsteyince oluyormuş. <laughs> Sıradaki gelsin.
Okaner bunu eliyle kırdıysa ben kafamla kırarım arkadaşlar deyip girmeyeceğim tabii ki. Ben de bir tane deneyeyim.
Vallahi bravo. Evet, host yapalım tekrar.
Vallahi şaka maka harbiden.
Va
Okaner ve ben Mediacraft'ın en güçlü kuvvetlileriyiz.
Yani.
<laughs>
Gerçekten sizi...
Bak ben açtım baktım, merak ettim de bir şey de olmadı yani
Ama
Bende hiçbir şey yok ya.
gerçekten.
Bende acı da yok yani.
zaten kırılsa duramazsın Okaner.
Kırılsa evet duramam, katiyen duramam.
<laughs> Ee, arkadaşlar gerçekten Okaner ve Cem'i ben çok tebrik ediyorum. Hatta size izin verirseniz bir Ohannes'i patlatmak istiyorum burada.
Eyvallah.
Okan, e, Okannes'i, Okannes.
Okan.
<laughs> Okannes ve Ohannes.
<laughs> Okan.
Hasan, ben bize bir şey demiyorum.
Siz az oha.
Yani biraz
Yani yapalım böyle ama.
Siz az, az oha ben de.
ilk biz yaptığımız için kıramadık. Yoksa ben bunu üçlü de kırıyorum yani.
Yap bir daha istiyorsan.
Yaparım yani.
Hadi gel tamam, hadi aç, aç şurayı.
Hadi dene, hadi dene, hadi dene.
Şu an gaza geldim.
Hadi dene.
Kaldırın lan.
Stüdyoda gergin anlar. Ben hiçbir daha tekrar gaza gelmeyeceğim. Ben yapamayacağım. Çok net biliyorum zaten.
Buyurun.
Bakalım yapabilecek mi tekrar? Yaparsan o annesi sana vereceğiz. O annesi için vuruyorsun Hasan.
Biraz açılı.
Hadi Hasan!
Oo.
Bu ağzımıza burnumuza vurmasın da.
Evet, e, Hasan da o annesi aldı.
Hasan da yaptı.
Bir tek ben <laughs> bu videoda az o hale kendimi uğurluyorum arkadaşlar.
Ama ilk bu arada hiçbir şey bir şey söyleyeceğim. Okaner böyle üç parçaya falan ayırmadı. Böyle bayağı parça pinçik etti burayı. O yüzden Okaner'e ayrıca bir tebrik ediyoruz yani.
Evet. Evet, bu videodaki ayrıcalıklı olduğum için çok mutlu oldum arkadaşlar. Bu arada tam buradaki linki tıklayarak köpek saldırısında ne yapılması gerektiğini çok güzel anlattık. Tam bunu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.